Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Bolivya'nın Sucre şehrindeyiz. Bugün benim ilk günüm ve bugün acayip şanslıyım çünkü yılda üç kere e, denk gelen bir olaya şahit oluyorum şu an. Bugün e, Sucre'de saat sekizden akşam altıya kadar trafik kapalıymış ve bugün insanlar yollarda istediği gibi yürüyebiliyor. Pazar günü bugün. Yılda üç kere denk gelen bu olaya ben de şahit oldum ve bunun nedenini e, ben de bilmiyorum neden yapıldığına dair. Bugün bana eşlik eden bir tane Bolivyalı arkadaşım var yanında. Omar yanında bu, burada.
Hola.
You say merhaba. <laughs> Omar e, Türkiye'yi ziyaret etmiş.
Merhaba.
When you visit Turkey?
Um, dos mil diecinueve. two thousand nineteen.
iki bin on dokuz, iki bin on dokuzda. iki bin on dokuzun Eylül ayında ziyaret etmiş. Ee, ve beğenmiş Türkiye'yi. Ee, ilgiyi, alakayı da beğenmiş Türkiye'de. Ee, işte biz de şimdi geziyoruz etrafı. Sağa solu gösteririm ben de birazdan size. İnsanlar burada bayağı yoğun. Saat kaç bu arada? Saat on buçuk dostlar. Sabahın erken saatleri olmasına rağmen böyle dolu. Aa, şuraya bakalım bir. Burada mesela polisler eğitim veriyor. Trafik eğitim veriyorlar mesela. Çocuklar için. Güzel bir etkinlik oluyor şu anda. Bugün çocuklar için güzel bir gün. It's good day for children. <laughs>
Yeah, it's really good day for children and families.
Yeah.
Everybody is happy.
Yeah.
Me too. I'm happy too. <laughs>
Evet dostlar, devam ediyoruz. Dostlar şimdi Sucre'nin kurulduğu meydana geldik. Buraya Recoleta deniyormuş bu bölgeye. Recoleta demek e, Sucre'nin kurulduğu yer demek. Bir de şurada karşınızda bir tane kilise var. Eskiden e, İspanyol koloniz-, kolonizasyonu buraya gelmeden önce yerliler için bu, burası kutsalmış. Bu bölge kutsalmış. E, ve İspanyol kolonizik geldiği zaman kutsal alanlara kilise inşa etmiş Hristiyanlığı yaymak için. Bu kilise de o yüzden buraya inşa edilmiş. Arkada da iki tepe var. Yani bu bölge e, yerliler için kutsalmış. Burası da Sucre'nin ilk kurulduğu yer. Dostlar burada bir seyir terası gibi bir yer var.
Karşıda gördüğünüz yer Sucre'nin merkezi. Aslında ilk merkezi. Daha sonra arkada tepelerin arkasında da e, yeni yerleşim yerleri kurulmuş. Ancak Sucre'nin merkezi dediğimiz yer bu alan. Hem eski şehir hem de merkezi aynı zamanda. Buradan çevreyi görebiliyoruz böyle doğasını. Ufak tepeler var. Yerleşim yerleriyle birlikte arkada daha büyük dağlar var. Ve bu arada burada gördüğünüz gibi kilitler var. Bunları tahmin edebileceğiniz gibi evlenen çiftler veya uh, this is for only marriage or only couple?
No, for young couples.
Hmm. Birbirini seven insanlar kısacası böyle kilitler yapmış buraya isimlerinin yazarak bu şekilde bir gelenek oluşturmuşlar. Dostlar, şimdi o seyir terasının oradan geldik. Böyle aşağı doğru ineceğiz. City Center'a doğru, şehir merkezine doğru. Burada da bir tane sanat müzesi varmış. Indigen, yani Indigen demek yerli, yerlilerin sanatıyla ilgili bir müze. Burada da şimdi o müzenin e, görseller, müzede sergilenen ürünlerin görselleri var. Genelde tekstil ve halı üzerine.
Yes, um, here we have the most beautiful indigenous, indigenous, indigenous museum in Sucre. So I love this place. Uh, I, I hope uh, Tuma is gonna show you the place.
Yeah, if I visit here, if, e, eğer ben ziyaret edersem size gösteririm dostlar içeridekini, kameraya izin verirlerse. Evet. Açık olan günlerde pazartesiden cumaya bu saatler arasında, cumartesi de bu saatler arasındaymış. Geliriz belki. Hadi şimdi devam edelim. Let's go. Sucre'nin e, yüksekliği iki bin beş yüz metreymiş. O yüzden ben böyle tişört falan giydim. Sıcak hava gerçekten yirmi beş derecelerde falan. Buraya Uyuni'den gelmiştim, yine Bolivya'nın şehri. Orada tuz düzlüğünü gezmiştik. Diğer videodan hatırlarsanız. Ve orası çok soğuktu. Gündüz bile eldiven ve bere takan vardı. No, mont giyiyorduk normal gün içinde. Akşamları daha da soğuk oluyordu. Ama burası biraz daha e, az yüksekti ama yine iki bin beş yüz metrede yüksek yani. Şöyle şehir merkezine doğru gidiyoruz. Dediğim gibi bugün pazar ve trafiğe kapalı bugün. Yılda üç kez olan bir olaymış. İnsanlar dışarı çıkıp müzik falan açıp dinliyorlar. Burada bayağı müzik kültürü de büyük yer kaplıyor. Müzik çok önemli onlar için.
Latin ülkesin ülkelerinde bütün ülkelerin kendi oluşturdukları kültür her yerde yaygın yani. Burada Kolombiya'nın e, müzik kültürü de var, dansı da var, Arjantin'de var, kendi kült kültürlerinin oluşturduğu danslar, müzikler de var ama hangi ülkeye giderseniz gidin Latin Amerika'da her yerde duyabilirsiniz aynı melodileri. Dostlar, burada yürürken mesela şu binayı Safranbolu binalarına benzettim ama biraz benziyor, anımsatıyor. Beyaz ve kahverengi pencereleri var. O pencereleri biraz daha ön tarafa çıkmış şekilde. Biraz Safranbolu'ya benziyordu ama bunlar mesela daha İspanyol tarzı. Bu yol da çok güzelmiş ya. This road so beautiful. Böyle tepeden aşağı doğru iniyoruz. Yatay yapılaşma olduğu için buralarda dar yollardan tarihi binaların arasından gidiyoruz. Dostlar, bir de size Bolivya'nın ekonomik ve politik tarihinden biraz bahsedeyim. İlginç geldiği için bana. Şimdi Bolivya'da Potosi diye bir şehir var. Bu Uyuni'ye yakın, hatta tuz düzlüklerine yakın bir yerde. Ve orada gümüş e, madenciliği yapılıyormuş. Gümüş bulunduğu için, bayağı zengin kaynaklara sahip olduğu için orada zamanla zenginler oluşmaya başlamış. Ancak orası kuru ve soğuk bir yer olduğu için zenginler orada yaşamak istememiş ve bu Sucre şehrine göç etmişler. Ve e, Sucre şehri zamanla ekonomik e, gücü elinde tutmuş Bolivya ülkesinde. E, daha sonra gümüş kaynaklarının azalmasıyla beraber burada oluşan zengin insanlar zamanla güçlerini kaybetmiş. Ee, bir de şu var, e, ekonomik gücü burası ele geçirdiği için burada e, hükümet de buradaymış, yönetim merkezi de buradaymış. Yani hükümet dediğim, pardon, devlet buradaymış, devlet yönetimi. Daha sonra ekonomik gücünü kaybettiği için aynı zamanda Bolivya'da La Paz şehrinin zenginleri de e, ekonomik gücü, yönetim gücünü daha çok ele geçirmek için zamanla iç savaş başlamış. Buranın Sucre şehrinin zenginliğinin ya, zamanla kaybolmasıyla beraber ve La Paz'daki zenginlerin e, oranın yerlilerinin de yardımıyla oluşan sivil savaştan sonu, sivil savaş sonucu e, ekonomik gücü ele geçirmişler. Bu iç savaş sonucu e, La Paz yönet ekonomik gücü ve devlet yönetimini ele geçiriyor.
Sucre ise eski yüz yıl önce e, yönetim merkezi iken şimdi ise sadece anayasal merkeziymiş. Yani yargı buradaymış. An- anayasal e, süreçler buradan yönetiliyormuş hala. Sucre'nin ana meydanına varmış bulunuyoruz şu anda. Bayağı tarihi bir bölge burası. Binalar çok güzel ya.
Yeah, so
Çok kalabalık şu anda dostlar. Ana meydanın oradan parkın içinden geçtik. Binalar falan çok güzel. Dostlar arkamda da gördüğünüz gibi bu sokakta bütün binalar hemen hemen beyaz renkte. Burada daha çok beyaz renk kullanılmış. Ve gerçekten daha çok Latin ülkesine geldiğimi hissedebiliyorum şu anda. Şimdi bir tane çikolata marketi varmış, oraya gidelim. Buranın, buranın çikolatası da meşhurmuş. Dostlar şimdi çikolatacının önüne geldim. Buranın en meşhur çikolatacısı buymuş. Çok bir şey yok fakat e, yani markette çok bir hani çikolata ile ilgili ürünler yok ancak e, Bolivya'nın kakaosu meşhurmuş. Biliyorsunuz Belçika ve İsveç, İsviçre'nin çikolatası meşhurdur diye. Ama buranın da çikolatası meşhurmuş kakaolarından dolayı, fakat üne sahip olmamış o kadar. Burada işte paketli veya değişik değişik şekillerde çikolatalar var. Bizdeki gibi top top var böyle. Mermiden yapmışlar, tabanca yapmışlar, kaşık yapmışlar. Bu tarafta da bu şekilde açık olarak satılıyor çikolatalar. Şöyle baştan gösterecek olursam burada top şeklinde çikolatalar var diyor. elli gramı sekiz Bolivyan'dan başlıyor. Bir Bolivyanda şu an altı nokta dokuz, bir dolar altı nokta dokuz Bolivyan'a eşit. O şekilde hesap edebilirsiniz.
Burada da şekersiz çikolatanın fiyatları yazıyor. yüz gramı yirmi Bolivyan'dan başlıyor. Burada da kurutulmuş meyveli olanlar var. Yani bunlar. Onlar da elli gramı on Bolivyan'dan başlıyor. Dostlar şimdi böyle bir buzdan buzu rendeleyip dondurma gibi bir şey yapıyor.
Español. Hay de cinco, de tres. ¿Qué, ya, ¿qué sabor quieren? ¿Todo?
Ya, e, bunlar da tatlandırıcı, meyve tatlandırıcıları. Bunu döküyor. Daha sonra buzu koyuyor böyle.
Rojo, amarillo, verde, boliviano.
En sonunda da böyle gökkuşağı şeklinde bitiriyor. beş Boliviano tutuyor. Gracias. Şimdi bunu deneyelim dostlar. Çok saçma bir şeymiş bu lan. Nasıl yiyeceğimi de bilemedim. Yalıyorum böyle. Bir tane pipet var. Bir de çubuk var böyle. Pipetle içmeye çalıştım ama erimesini bekleyeceğim. Daha tam erimediği için suyu gelmiyor tam. Ama yalıyorum böyle üstten üstten. Burada böyle dostlar. Meydan. Evet. Sucre'nin sokaklarında gezmeye devam ediyoruz dostlar. Burada da yine bizim Safranbolu evlerine benziyor. Burada ne güzel korumuşlar eski yapıları böyle, tarihi binaları. Şurada karşıda kilisenin kulesi görünüyor. Ana kilise buradaymış.
Gençler tehlikeli işler yapıyor. Kayıyorlar yukarıya, yukarıdan aşağıya. Bu arada burası Plaza Cochabamba diye geçiyor. İşte yine kiliseler falan var. Gençler yine kayıyor buradan, bakalım. Güzel bir aktivite. <laughs> Sucre gördüğüm en sempatik şehir. Böyle küçük küçük beyaz evlerden oluşuyor ve dar yollardan. Ve bugün de pazar günü olup trafiğin olmaması bu görüşümü daha da fazla destekliyor, sempatik olmasını. Diğer günler buralarda böyle yürümek imkansız, belki de zor olur kaldırımlarda çünkü dar yollar. Fakat böyle trafiksiz olunca süper bir hal alıyor. İnsanların eğlencesi de böyle kayarak yollardan inmek olmuş. Evet dostlar, şimdi Simon Bolivar Parkı'na geldik. Böyle bir kapıdan içeri giriyoruz. Bu arada Simon Bolivar Güney Amerika'nın bağımsızlık mücadelesinde önemli bir figürmüş. Birkaç ülkenin özgürleşmesinde büyük katkı sağlamış. Hatırlarsanız diğer videolardan söylemiştim, Arjantin videolarında San Martin vardı. San Martin birçok e, ülkenin bağımsızlık ateşini yakmasının sebebiyet verdi. Ve şimdi de burada da Simon Bolivar bilinen bir isim. Onun adıyla özdeşleşen bu parkta şimdi. Tam şu karşıdaki bina da Yüksek Adalet Mahkemesi'ymiş. Söylediğim gibi daha önce Sucre e, yargı adalet şehri olarak geçiyor buranın. Adalet yargı merkezi olarak geçiyor. Gençler de burada oynuyor böyle. Şimdi burada birkaç kişiyle röportaj yapmaya çalışalım.
Dostlar, Bolivya'da gezmeye, e, Sucre'de gezmeye devam ediyoruz. Şimdi bir parka geldik ve şimdi e, birkaç arkadaşla tanıştık burada. Hi guys. <laughs> uh, hola, yeah.
Hi.
Can you, can you say merhaba?
Merhaba.
Merhaba. <laughs>
Hi, merhaba.
Merhaba is meaning uh, hola in Turkish. I'm from Turkey.
Ah, ah, okay.
Yeah. <laughs> And can you introduce yourself?
Merhaba.
What's your name?
Ah, okay. Hi, my name is Antoinette, and I'm from Sucre. <laughs> Sí.
From Sucre. Hmm. Your?
Hi, I'm Rosanna. Uh, I'm from Sucre too.
Uh, what's your name?
Rosanna.
Rosanna. And yours?
Hi, I am Elvira. Um, I am from Sucre.
Sucre. Uh, what's your, uh, what are you doing in your life? Students or working?
Uh, we're studying.
You are student.
Yeah.
Uh, all, all together in Sucre.
Yeah. Yes.
Uh, Sucre is uh, student city or good city for student or not?
Oh, yes.
Uh, so today you together in here, you make like picnic. <laughs> So nice for food.
Yes.
<laughs> And uh, today it's so crowded, Sucre. What happened today? Why so crowded here? Uh, people everywhere in everywhere. Do you know?
I don't know.
Vos hablas, vos hablas inglés. No.
Tu certificado.
Ah, no sé cómo decirte el pie del gato. Eh,
Today is uh, no traffic.
um, no, no.
Yeah, no traffic. <laughs>
<laughs>
So I change uh, question. Uh, do you like to live in Sucre?
Of, of course.
Uh, if you have opportunity, do you want to go other other city? Do you want to live other city?
Um, mm,
All, all, all of you like Sucre?
yes.
It's so good city. I today is my first day and I like so much, so historical. And uh, in the UNESCO list for protect protect city. Yeah. Uh, okay, guys, thank you so much <laughs> to, to attend my video.
You're welcome.
You say ciao <laughs> to Turkey. Bye. <laughs> Gracias. <laughs> Evet, Bolivya'da da İngilizce konuşan çok olmadığı için zar zor konuşabiliyoruz. Ama yine de insanlar yardımcı oluyor, konuşmaya çalışıyor, sıcakkanlılar. Ve bugün gerçekten güzel bir gündü dostlar. Bolivya bugün, Sucre şehri bugün bayağı kalabalık gördüğünüz gibi. Evet dostlar, Sucre bugün capcanlıydı. Keşke her zaman böyle trafiksiz sokaklarda yürüyebilsek, insanlar rahat rahat gezebilse ne güzel olurdu diyorum. Neyse, videoyu burada kapatayım. Kendinize iyi bakın dostlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum. Bay bay.